Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 625 619 aynen. Parkur oynayacağız. 30 25 625. Bugün parkurluğumu size kanıtlayacağım. Bu benim videom. Bundan sonra burada oyun değil tek. Bir saat olacak. Mavi. Mor. Turuncu. Her şey aynı mı? Değilmiş. Bu arada yapmadım. Parkurlar benim için kolay. Oy. Derken. Böyle daha iyi bence aslında. Bana böyle çok uzak geliyor. Bakıyorum müzik açık diyor ama ben oyunun sesini kısık oynuyorum. Bazen şarkı açıp oynuyorum. Şu az mı acaba? Oyunu bitirmez. Hayır. Bıtı bıtı bıtı. Arkadaşlar nasıl gidiyor da? Aşkın olmasın selam vermezdim. Paparazzi şarkısı. Hop hop hop. Dışarıda birileri konuşuyor. Oo, canlı yayın başlatacağım bir zaman. Canlı yayın o kadar uzun sürmez ki. 1,5 saat falan sürecek. Hazırlı film oynarız.
Hayatınızda kaç kere parkur bitirdiniz? Ben 4 kere falan bitirdim. Çok oynamıyorum parkur. Çok da oyun yok bende. Roblox var. Zula var. GTA San Andreas var. GTA San Andreas videosu gelsin mi? Yazın. Ya da yazmayın da ben bütün videomu çekeceğim zaten. Okul başladıktan sonra çok güzel gelecek. Merak etmeyin. Patır barda gelecek. Bu mu? Değilmiş. Ha bu olsun. Buralar zor. Bunda bir 100. aşamaya gelirim. Ondan sonra oyun çok kolay ya. Hayır. Oyun çok kolay dediğim <laughs> öldü. Ben az önce sessiz duyanlar. Ne? Sesini açalım mı? Bir şey anlamadım. Bir kere bir video atmıştım, atamadım. Klipleri yapamadım. Ama bu video klipsiz. Klipsiz. Ben ne diyorum abi ki? Ya da 50 olsun bir başka oyuna gireriz. Oynadığım oyunları göstereyim. Hepsini görden bakarız. Ben oyun ismini tekrardan başlayalım. Benim oynadığım oyunları birlikte oynarız. Pet oyunlarını iki tane oyunu bitirdim. Pet oyunu. PES. Zor ya. Skip diye geçiyor. O oyun çok saçma. Şimdi ben 35 geçtim ya. Bizden 20 Robux falan istiyor. Biz geçelim. 25 Robux versin. Vermiyor ama. Demiyorum. Benim roman.
Zula gelsene. Silahlı en sonunda alacağım. O zaman en sona geldiğimde 150 Robux versin Hakan. Niye? Gözümde sorun var. Parkur çok troll bildiğin. Ha, bura bana göre. Bak, bakın. Bak şimdi. Bak. Bir 7 dakika olsun. 7 dakika olsun. Çek. Ben burayı 30 saniyede bitiririm. Başlıyor. Başladı. Bitiremem. Zıplamıyor ki. Her şey bitti. Hadi 10 saniye var. Başaramadım abi. Ana! 3 saniyeyle kaçırdım. Bu ne? Kolaydı. Hadi. Lan. Ne oluyor lan? What? 0.25'e çekiyorum. Lan oyun dondu. Sete bak. Hadi böyle de bitireyim ben böyle. Bitiremem. Hoppa hoppa hoppala. Aman sik. Aman. Bir dakika. Neden yürüyemiyorum? Bir dakika. Ya bilgisayar bozuldu. İptal oldu.